Herkese merhabalar. Ben Doğukan, Teteoka Games'e hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Enter the Gungeon diye bir oyun oynuyoruz. Oyun adını bilemedim. Neyse. Ben baştan görmüşsündür. İlk kez giriyoruz. Hiçbir şey bildiğim yok. Sıfır. Daha oyuna şimdi başladım. Twitch, yani bu arada Twitch'teyiz. Twitch.tv/Doğukan_Gürpınar olarak. Oğlum niye tişört çekiyor? Aynı gün çekiyoruz. Onlara gelsin Twitch'e. Biz de seri seri yapalım. Hadi bakalım. Benim o kadar tişörtüm yok. Ne yapacağız şimdi? Kahve, bakır cezve, zenginim. Oo, bakır cezve kahve mi kardeşim zengin? Ne oldu? Yürüdüm ve oyundan çıktı. SG'de ki bak. Girdim böyle. Ben bir kere aradan, benim boyum küçük, ben aradan geçebilirim bence. Benim boyum küçük, ben buradan yürürüm. Beni anlamazlar da. İşte evet. Uaa! Neyse. Zıpla. Düş. Oyunun düşme varmış. Eş derken eş keçinden bahsediyorsun. Hı? Bu zıplamalı bir oyun mu? İşte bunun eğitimi de yok. Yine düştük. Selamünaleyküm. Heh. Evet, bütün ev sorduk, aptal aynı yerde. Evet, doğru. Aa, ruhum ben. E'ye bas. Okey, tamam. Anlıyorum. Evet. Kapılar mapılar. Buradan gidiyoruz. Anladım ben. İtem var mı? Alabilir miyim itemleri? Skill lazım bana. E'ye basıyorum. Tam yine barellere E yapıyorum. Tamam. Anladım. Tamam.
Anlıyorum. Devam. Yıkarım makineyi. Aç kapıyı. Tamam. Evet abi. Bakın işte eğitim modu böyle olur. Tamam mı? Ready. Aç lan kapıyı. Aç. Aç, ben koşacağım, aç. Yırtıl dedim. Koş gel. Bir tane verin bana. Silahım da yok ki. Açıl şunu. Tamam. Adamla konuşacağız demek ki ya. Efendim abi. Tamam. Abi action mükemmel. Evet anladım. Çok basit. Easy peasy ama hadi. Bak bu da bak arkadaşlar bak bu da fazla yetiyor. Tamam, bu da fazla yetiyor. Sal beni hadi. Aç kapıyı. Yine ne oldu? Merhaba. Bu çok eski tip oyun bu da. Heh, silah ver. Tamam tamam tamam. Al. Ehe. İzin verir misin? Hadi oynayayım hadi. Rusya reklam mı çıktı? VPN kapat, VPN. Allah vardır. Allah vardır. Allahu Ekber. Aa oğlum. Başınıza büyük bela aldınız. Allahu Ekber. Kafirler ölüm. Mermim bitti. Mermi bitiyor muydu? Reload, reload, reload. Bu ne bu? Pompalı geldi. Hadi ha, over here, yeah yeah yeah. Ya işte böyle ha. Hiç benimkini yediniz mi?
Ha, onu görüyorum, oraya gideceğim. Tamam, anladım. Tamam, evet. Ha. Got it. Yes, yes, yes. Okay. Allahu Ekber. Olmadı. Demek ki iman değilmiş. Ha, burada kaldık. Abi. Tamam. Hı hı. Bana biraz daha zaman versen. Ben anlamadım onu. Hı hı. One more time. Evet. Anlıyorum. Oyun buraya kadarmış. Anladım da onun ne yapacağım onu bilmiyorum. Hani yani ya bir şey yapacağım anladım da ne yapacağımı anlamadım. İşe yaradı. Bir şeye bastım da. Kitap açıldı. Allah vardır. Olmadı. Evet bak, evet teleporter yapacağım. Evet, teleporter yapacağım. Bunu biliyorum bak. Teleporter yapacağım. Anladım ben. Bak anladım. Teleport ediyorsun. Tamam. Anladım da bak. Teleporter işte hani yani evet.
Sonunda ya, şükür olsun Rabbim, teşekkür ederim. İşte gördünüz mü? Twitch olmanın avantajı bu. Ya. Ya işte öptüm sana 500 puan daha veriyorum. Bu arada bilmeyen için arkadaşlar Twitch'te şeyimiz var. Twitch game'imiz var. Verdim 500 puan da. Lan bu ne bu? Aa! Aa Creeper! Aa Creeper! Lan Creeper geldi. Baby on fire. Allahu Ekber! Allahu Ekber! Oha! Sekerek gitti. Çık buradan, yukarı çık. Çıkamıyor. Oğlum içine niye malzeme çıkmıyor bunda? Ben boş boşuna mı kırıyorum bunları ya? Yani erkek. Eyvallah. Final challenge mı? Benim yarım canım var. Let's do this bitches. Yes. Lan bu benim adam beni öldürdü. Şey gibi oldum hani, Ezel'deki Ali gibi oldum. Lan ne oluyor? Sen ha, ya bak lan. Abi tamam, bir şey yok, bir şey yok.
Öyle vurdum ki elim acıdı ya. Nasıl sinir olduysam. <laughs> El fenerli bir. Selamünaleyküm. Ya ben adam öldürdüm geldim ya. Neyse. Evet arkadaşlar, bu da böyle bir oyunmuş. İlk bakış olarak kısa bir yürüdü olmasına sigara mı içtin sen? Lan bu çocuk oyun değil mi? Ablam. Neyse. Evet arkadaşlar, ilk bölümü almış olduk. Mükemmel bir oyun. Bu oyunu size tebrik ederim. Tavsiye edebilirim diyeceğim de Epic'ten ben bedava aldım. Siz de bir daha gelirse alırsınız. Kendinize bakın. Umarım beğenmişsinizdir. Son olarak giderken öleyim bakayım bir. Bay bay. Bir like atarsan, bir abone falan biliyorsun işini.